Sevgili bahis severler, değerli canlıcılar, ben Göktürk Erdem. Bugün köşe vuruşlarından köşeye dönmeye yine hazır olun. Bugün size Şampiyonlar Ligi özel programımızda karşınızdayım. İlk olarak Dortmund Atletico Madrid, Barça Paris Saint Germain, sonrasında çarşamba günü Bayern Münih Arsenal, Manchester City Real Madrid maçlarını aktaracağım. Dortmund Atletico Madrid. Bu maç zaten ilk maç bildiğiniz gibi iki bir Atletico Madrid her ne kadar galip gelse de Dortmund ikinci yarı harika bir performans sergiledi, galibiyete yetmedi. Bu yüzden kendi evinde atak oynayacaktır. sekiz buçuk üst korner olacağını düşünüyoruz. Salı günkü ikinci maçımız Bar- Barça Bar- Paris Saint Germain. Barça çok zorlandı. üç iki gibi bir galibiyet geldi Paris Saint Germain karşısında. Burada Paris Saint Germain zaten atak oynayıp ikinci maçta turu almak için mutlaka baskı yapacaktır. Yine biz burada sekiz buçuk üst korner olacağını düşünüyoruz. Çarşamba günkü programımızda Bayern Arsenal. Bayern Münih her ne kadar iki iki kalsa da kendi evinde zaten domine eden bir takım, karşı rakipleri. Burada Arsenal'ın da turu geçme ihtimali olacağı için, yani yüzde elli elli baktığımız için biz burada iki takımın da yine atak oynayacağını, ilk maçın aksine daha fazla korner olacağını düşünüyoruz. Bu yüzden sekiz buçuk üst korner olacağını tahmin ediyoruz. Son maçımız Şampiyonlar Ligi özel programımızda Manchester City Real Madrid. Son şampiyon Manchester City yine şampiyon olmak için, bu turu geçmek için çabalayacaktır. Real Madrid de bu, bu ligin zaten en iyi takımı. İlk maç zaten üç üç gibi bir çok güzel bir skorla bitti. Harika bir maç izletti iki takım da bize. Yine ilk maç gibi az korner olacağını tahmin ediyoruz ve bu yüzden dokuz buçuk alt gibi bir sizlere tahminin sunuyoruz arkadaşlar. Bugünlük programımız bu kadar. Yarın yine aynı saatte Avrupa Ligi özel programımızda karşınızdayız. Hoşça kalın.